Şubat 1961'de Antarktika'da yeni bir Sovyet istasyonu açıldı. İlk ekip üyeleri arasında Doktor Leonid Rogozov da vardı. Nisan 1961'de Rogozov ciddi şekilde hastalandı. İlk başta zayıflık ve yorgunluk, daha sonra karnın sağ tarafında keskin bir ağrı hissetti. Apandisit olduğunu biliyordu. Ekipte başka doktor yoktu. Antarktika'dan SSCB'ye seyahat etmek deniz yoluyla 36 gün sürerdi ve kuvvetli rüzgarlar nedeniyle uçuş mümkün gözükmüyordu. Daha önce yaptığı bir ameliyattı ama bu sefer medeniyetten oldukça uzaktaydı. Rogozov, ameliyat sırasında apandistin patlayabileceğini ve onu öldürebileceğini biliyordu. Karın boşluğunu açması, sonra bağırsaklarını çıkarması gerekiyordu. Bunun prensipte yapılıp yapılamayacağını bilmiyordu. Ancak başka çaresi yoktu. Ameliyata başladı ve ayna yardımıyla birçok güçlükle kendini ameliyat etmeyi başardı. Rogozov 2 hafta içinde tamamen iyileşti.